Merhaba sevgili gençler. Bu videomuzda polinomları anlatacağız. Yani polinomlara giriş videosu bu. Polinomların öneminden bahsedeceğiz. Neden öğrenmeliyiz bundan bahsedeceğiz. Sınavda kaç soru geliyor bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi polinomlar çok terimliler diye adlandırılıyor. Polinomlar diye arkadaşlar, çok terimliler. Bu çok terimler bizim için gayet önemli. Çünkü polinomlar ve fonksiyonlar AYT sınavının temelini oluşturuyor. Yani polinom ve fonksiyonları iyi yapan kimse bundan sonrakileri de iyi yapıyor ve kavraması daha derin oluyor arkadaşlar. Ve yorum yeteneği de gelişiyor. Onun için fonksiyon ve polinomları iyi oturtmanızı tavsiye ederim konu olarak. Bunun yanında polinomların ortalama sınavda yani her yıl geliş sayısı 2'dir arkadaşlar. Bazı senelerde 1 gelir, bazı senelerde 2 gelir, bazı senelerde 3 gelir. Ama biz bunu ortalama 2 soruyla bakalım. Hele hele bazen bu doğal afetlerin yaşandığı durumlar, işte deprem ya da pandemi gibi dönemlerin olduğunda ÖSYM 12. sınıfın 2. dönem konularını müfredattan, yani sınav müfredatından çıkartıyor. Yani limit türev integrali yerine buradaki konulardan sorular geliyor. O zaman bu konuların önemi bir kez daha artıyor. Yani en az kendine bir soru ekliyor. Yine polinomlarla alakalı ne söyleyebiliriz? İşte kullanım alanlarından bahsedebiliriz. Çünkü bazı öğrencilerimiz bunları merak ediyor. Şimdi sizin lise müfredatınızda öğrendiğiniz her konu arkadaşlar hemen alıp da işte yarın bakkalda, öbür gün işte alışveriş merkezinde kullanacağınız bilgiler değil hepsi. Şimdi bazı hesaplamalar var. Bunlar size hayatta yardımcı oluyor. Analitik beceriyi, analitik düşünme becerisini geliştiriyor ama her konuya hocam bu bizim ne işimize yarayacak dememeniz gerekir. Çünkü bu polinomlar örneğin şu an sizin işinize yaramayacak. Ancak bakın kullanım alanlarını saydığımda biraz daha hak vereceksiniz yani eğitime. Şöyle ki bu polinomlar köprü ve baraj inşaatlarının hesaplanmasında kullanılıyor arkadaşlar. Astronomide kullanılıyor. İşte nüfus planlamasında, nüfus hesaplamasında kullanılıyor. Hatta tıpta bile hastayla ilacın etkileşimi alanında hesaplamalarında kullanılıyor. Ve mesela herhangi bir alanda birden fazla girdi var da tek çıktı istiyorsak yine polinomları kullanıyoruz. Yani polinomların kullanım alanı oldukça geniş ama bizim için en önemli kısım şu an önümüzde en büyük hedefimiz, daha doğrusu en büyük amacımız olan sınavda iki tane soru gelmesi. Bundan dolayı bu konuyu iyi oturtun sevgili arkadaşlar. Şimdi yavaşça başlayalım o halde polinomlara. Polinomlar yani çok terimler. Bakın burada biraz tanımı vermek için bazı ifadeleri tanımlamışız. Yani esas tanımı oluşturmak için bazı ifadeleri tanımlamışız. Burada demişiz ki A0, A1, A2, AN-2 gerçek sayılar. Şimdi öğrenci buna bakınca biraz korkuyor ve gerçekten bunda da haklı, çünkü korkutucu bir ifade arkadaşlar. Hani alışık olmadığınız bazı tabirler var burada. Şimdi normalde biz sabit sayı yani gerçek sayıları nasıl gösteriyoruz? A, B, C gibi gösteriyoruz. Peki hocam tamam biz böyle gösteriyoruz da bunlar ne diyebilirsiniz? Şimdi bunları açıklayayım. Buralarda takılmayın sevgili gençler. Şimdi A0, A1, A2. Buradaki A'nın hemen altındaki bu sayılara biz indis diyoruz arkadaşlar. A'yı bir indise bağlıyoruz. Neden?
A, B, C de diyebiliriz ama dediğimizde bir yerde takılıyoruz. Çünkü Z'ye geldiğinde, yani alfabemiz 29 tane harf barındırdığı için Z'ye geldiğinde daha fazla katsayı üretemiyoruz. Bunun yerine diyoruz ki ya biz işte A, B, C fark etmez bir tanesini alalım ve bunu indise bağlayalım. A0 bir tane katsayı temsil etsin. A1 diğer katsayıyı temsil etsin. İşte A2 diğer katsayıyı temsil etsin. Nokta nokta AN diyelim. Şimdi bu çalışma alanını genişletmek için yapılan bir hamle arkadaşlar. Yani bizim işimizi zorlaştırmıyor, kolaylaştırıyor. Neden? Çünkü siz N yerine 100 yazdığınızda 100 tane katsayı üretebilirsiniz. N yerine 200 tane yazdığınızda 200 tane katsayı üretebilirsiniz. Yani tamamen kolaylaştırmak için. Onun için bakın buna baktığınızda anladığınız o karmaşa ya da sizin kafanızın gördüğü o karmaşadan biraz uzaklaşın. Gayet basit. Sadece bunların her birinin gerçek sayı, yani bir tane sabit sayı olduğunu görün yeterli. Şimdi burada biz bu katsayıları verdikten sonra ne göreceğiz ona bir bakalım. Örneğin öncelikle polinomun tanımını göreceğiz. Polinomun katsayıları nedir ona bakacağız. Polinomun derecesi nedir onu araştıracağız. Polinomun baş katsayısı ve polinomun sabit terimi hakkında konuşacağız sevgili gençler. Şimdi öncelikle şu tanıma bakalım. Px. Bakın şu şekilde yazılmış arkadaşlar. Ne bunlar? Terimlerden oluşuyor. Terimler hangileri hocam? Bak şu an yuvarlak içerisine aldığım ifadelerin her biri terim. Bir sürü terimden oluşuyor. Onun için biz buna çok terimler diyoruz arkadaşlar. Bu terimlerde gördüğünüz üzere bir tane sabit sayı bir de x'li bir ifade var. Yani bu x'in çarpımından oluşuyor terimler. Bu x'li ifadenin önündeki şu an bu yazdığımda az önce de söylediğim ifade aslında katsayı. Polinomda katsayılar bunlar. Yani bu AN, şu AN, şu AN eksi 1, bu AN eksi 2, işte bu A2, bu A1, bu A0. Bunlar bizim için katsayı arkadaşlar. Peki burada dikkat ederseniz x'ler var ve x'lerin arkadaşlar kuvvetleri var. Bir ifadenin polinom oluşunda belirleyici tanım burası. X'in kuvvetleri mutlaka doğal sayı olmalı. Yani eleman n olmalı arkadaşlar. Eğer x'in kuvveti doğal sayı değilse biz bu ifadeyi polinom diyemeyiz. O halde toparlarsak polinom hakkında şunu söyleyebiliriz. Tüm x'li ifadelerin üzerleri yani kuvvetleri doğal sayı ve arkadaşlar katsayılarda reel sayı olan tek satır ifadelere biz polinom diyoruz. Yani bu şekilde yazdığımızda bir polinom olmuş oluyor. Şimdi biz polinomu söyledik. Şartını da söyledik ve bazı ifadeleri tanıttık. Terimi tanıttık. Katsayıları tanıttık. Şimdi derece ve baş katsayı ve de sabit terim kaldı. Şimdi bakalım arkadaşlar derecesine. Derece dediğimiz şey ne? Şimdi herhangi polinom yazdığınızda x'in kuvvetlerinden bahsettik ya az önce. Bu kuvvetlerden en büyük olanı biz derece diyoruz. Bak n var, n eksi 1 var, n eksi 2 var. Bura hep azalarak gidiyor. Buranın en büyüğü hangisi? N. Bundan dolayı diyorum ki ben bu polinomun derecesi n'dir. Yani en büyük üstür ve şu şekilde gösterilir bak. Der px. Bunun okunuşu da şudur aslında. Px polinomunun derecesi. Biz burada yazdığımız polinoma göre px polinomunun derecesinin neye eşit olduğunu görüyoruz? N'ye. Çünkü buradaki en büyük kuvvet n sayısı.
Diğer taraftan baş katsayıyı da artık tanımlayabiliriz. Çünkü dereceyi bulduğumuza göre baş katsayı da en büyük dereceli terimin katsayısıdır. Yani büyüğün sözü geçer olarak düşünebilirsiniz. Şimdi biz burada arkadaşlar x üzeri n en büyük dereceli terim dedik. Bu terimin önündeki katsayı ne? AN. Bu durumda diyoruz ki AN de bizim için baş katsayıdır. Yani bu polinom için baş katsayı AN diyebiliriz. Peki hocam sabit terim ne son olarak? Sabit terim ise arkadaşlar değişkensiz, yani x'siz terim diye bakabiliriz arkadaşlar. X'siz yani değişkensiz terim. Yanında x çarpanı olmayan terim bizim için sabit terim. Bak burada A0 yanında bir x çarpanı yok. Biz buna sabit terim diyebiliriz. Daha sonra bunları bulmanın kolay yollarını göreceğiz. Şimdi mesela bir örnek yazalım. Daha sonra da alttakini yapalım. Şimdi ben size herhangi bir polinom yazdığımda diyelim ki bu px işte 5x kare eksi 7x üzeri 4 artı 3x üzeri 1 olsun artı 5 olsun. Artı 5'i kullanmışız 9 olsun. Şimdi sevgili gençler burada polinomda baş katsayı en baştakinin katsayısı değil. Bak bu hataya düşme, onun için bu örneği yazdım. Buradaki baş katsayı bizim için derecesi en büyük olan x'li terimin önündeki katsayı. Bir kere bu polinomun derecesi kaç? Bu polinomun derecesi bakın burada en büyük terim biraz saklı. İlla sırayla yazılacak diye bir şey yok. Bak 2 var, 4 var, 1 var. Bir de şurada x üzeri 0 var. Yani 0 var. Bunlardan en büyük olan 4 olduğuna göre biz bu polinomun derecesi 4 diyebiliriz. O halde bunun önündeki katsayı bak 7 değil eksi 7. Katsayı da böyle alacaksınız. Önündeki işaretiyle birlikte. Eksi 7 bizim için baş katsayıdır. Doğru mu arkadaşlar? Doğru hocam. O halde bakın dikkat. Baş katsayısını bulduk. Hocam normal katsayıları ne bunların? Normal katsayıları işte 5 bir katsayı, eksi 7 bir katsayı, artı 3 bir katsayı, artı 9 bir katsayı. Peki burada dikkat ederseniz bak bu artı 9'da herhangi bir x'li çarpan yok. Yani x'siz, değişkensiz terim. O halde buna ne diyorduk? Sabit terim. O halde bu polinomla ilgili derecesine 4 dedik. Derecesi en büyük derecesi 4 kuvveti çünkü. 4 derece baş katsayı işte eksi 7, katsayıları yeşille işaretledik ve sabit terimi gösterdik. Peki bu bir polinom mu hocam? Siz böyle px yazdığınızda her şeyini hesapladınız. Fakat bu bir polinom mu? Şimdi ona bakalım. Şuraları sileyim. Şimdi polinom mu olup olmadığını araştırmak için ne yapıyorduk? Sadece arkadaşlar şu an maviyle işaretlediğim buradaki kuvvetlere bakıyorduk. Bak x'in kuvvetlerine. Eğer x'in kuvvetleri doğal sayıysa bu bir polinomdu. Bakıyorum hocam hepsi bunların doğal sayı. Hatta şuraya da bir x üzeri 0 yazmıştık ya. Bu da doğal sayı hocam. Bütün kuvvetler doğal sayı olduğuna göre zaten bu bir polinomdur. Hani önce polinom olmasını araştırsaydık daha iyiydi. Bunu sonuna araştırdık arkadaşlar. Şimdi hemen bir örneğe bakalım. Bize verilen örnek bir polinom mu? Polinomu için dediğine göre mutlaka polinomdur ama yine de siz şöyle bir baktığınızda bak 2, 3 ve burada bir tane x üzeri 0 var. Bu da 0. Yani bütün kuvvetler doğal sayı.
Şimdi bize burada neleri sormuş? Bunlara bakalım arkadaşlar ilk sorumuzda. Hangileri doğrudur? Derecesi 3'tür demiş. Derece için bakalım. Derece bir tane 2 var, bir tane 3 var. Bir tane de x üzeri 0'daki 0 var. Buna bakmak zorunda değilsiniz de ben hani oranın x üzeri 0 olduğunu belirtmek için size yazıyorum. Burası arkadaşlar en büyük derecesi 3 olduğuna göre derecesi 3'tür kısmının doğru olduğunu söylüyor. Sabit terimi 7. Neydi bu? X'siz terim değil mi arkadaşlar? X'siz terim yani 7. Tamam, bu da doğru hocam. Baş katsayısı 1'dir diyor. Ben de diyorum ki ya baş katsayısı 1 değil çünkü derecesini bakın burada bulduk. Derecenin önündeki katsayı bizim için baş katsayı yani eksi 6. O halde bu yanlış olmalı arkadaşlar. Demek ki doğru cevabımız bu soru için 1 ve 2'ymiş. Şimdi hemen diğer örneklerimize bakalım. Şimdi biz polinomda böyle baş katsayı, derece bunların uygulamasını yaptık ama polinom mu değil mi ya da polinomun tanımından yapılacak yorumlarla ilgili sorulara şöyle birlikte bakalım. Hemen buraya iki tane örnek almışız. Polinom mu değil mi inceleyelim. Şimdi diyor ki buradaki örnekte ifadelerinden hangileri polinomdur? Bakıyorum diyorum ki ya px, x artı 1 bölü x şeklinde yazılmış. Hemen ben bunu şöyle yazıyorum. X bölü x artı 1 bölü x. Şimdi x bölü x 1'dir. 1 artı 1 bölü x. Bu ifade ise 1 artı 1 bölü x dediğim sayı aslında x üzeri eksi 1 değil midir arkadaşlar? Bak burada x'li ifadenin kuvveti negatif bir tam sayı çıktı. Yani doğal sayı değil. O halde bu arkadaş polinom değil diyeceğiz. Diğer taraftan qx'e baktığımda x eksi 1 demiş. Bakıyorum buradaki x var olan x'lerin kuvvetleri doğal sayı. O halde tamam hocam bu bir polinomdur. Rx'e baktığımda ise 1 bölü x zaten 1 bölü x'ten bu gidiyor yani. Çünkü az önce inceledik. 1 bölü x yani x üzeri eksi 1 polinom olmuyor çünkü üstü negatif sayı. Ama zaten şuradaki kök x'e bakarsanız bu kök x de arkadaşlar x üzeri 1 bölü 2'dir. Bundan da yine polinomluğu gider. Yani burada polinomluğu sağlayacak herhangi bir x'li terim yok. Zaten en az bir tanesi sağlamazsa biz buna polinom değil deriz. Demek ki 2 de 3 de yanlışmış arkadaşlar. Doğrusu yalnız 2 olan B seçeneğiymiş. Şimdi bir de diğer sorumuza bakalım bu polinomun tanımıyla alakalı. Diyor ki ifadesi bir polinom olduğuna göre o zaman diyorsun ki ha hocam demek ki burada bütün x'li terimlerin kuvvetleri doğal sayı. O halde bu bir polinomsa kök x'li bir şey olmaması gerekiyor. Bu da ne demek? Bunun katsayısının 0 olması demek. Yani a eksi 2 0. Buradan a'yı ne buluyoruz? 2. Hocam burada bölü x'li bir şey var. Yani ben bu bölü x'i yukarıya çıkartırsam bu ifademiz b artı 3 çarpı x üzeri eksi 1 olacaktır. Burada x üzeri eksi 1'li bir ifade bulunamaz. Çünkü bu polinom. Polinomda kuvvetler tekrar ediyorum doğal sayı olmalı. O halde bunun katsayısı da 0 olmalı. Yani b buradan ne gelmeli arkadaşlar? Eksi 3. Diğerlerinde bir sıkıntı yok ki zaten bana a artı b'yi sormuş. A dediğim 2, B dediğim arkadaşlar eksi 3'tü. Ve biz bunları topladığımızda eksi 1 ettiğine göre yanıtımız ne olacak? B seçeneği olacak. Şimdi diğer sorumuza bakalım sevgili arkadaşlar.
Devam ediyoruz polinomun tanımıyla ilgili. Bak bu çok hoş bir soru sevgili gençler. Bu soru tipi. Bu soru tipini tamamen polinomun tanımından yorum yaparak çıkartıyorsunuz. Şimdi bize burada bir px küp polinomu vermiş ve 2x üzeri 6 a artı 2x üzeri 4 eksi x küp eksi 2 demiş. Olmak üzere px'in kendisi bir polinomdur demiş. Sorunun zaten ana çözüm bel kemiği buradaki cümle. Px bir polinomsa acaba px küp nasıl bir polinom olabilir? Öncelikle sizin bunu görmeniz lazım. Bak şimdi açıklamaya bak şimdi. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Şöyle güzel dursun. Şimdi açıklamaya bak arkadaşlar. Px herhangi bir polinom olsun. Mesela diyelim ki ax üzeri ne olsun? 4 değil de hatta bilinmeyen kuvvetler olsun. Ne olsun? İşte artı bx üzeri m olsun misal. Şimdi siz px küpü bulmak için x yerine ne yazıyorsunuz arkadaşlar? X küp. Yani artık x'i siliyorsunuz. X yerine x küp yazıyorsunuz. İfadeniz şöyle oluyor bak. A çarpı x yerine x küp yazıyorum. X küpün neyinci kuvveti? Artı b çarpı hocam x yerine x küp yazıyoruz. X küpün m'inci kuvveti diyoruz. Şimdi bak devam et, bende kal. A çarpı oldu burası. X üzeri 3n. X üzeri 3n. Artı b çarpı x üzeri 3m. Çünkü kuvvetin kuvveti biliyorsunuz çarpılıyordu üslü sayılarda. Bu bize şunu işaret ediyor sevgili gençler. Demek ki px küp polinomu kuvvetleri 3'ün katı olan bir polinom. Px polinomken. Ya da işte px kare polinomu aynısının x karelisini yazdığımızı düşünün. Bu sefer ax üzeri 2n artı bx üzeri 2m olacak. Bu da arkadaşlar px bir polinomken px kare polinomu mutlaka kuvvetleri 2'nin katı. X küpse burada 3 değil mi? O halde 3'ün katı. İşte px üzeri 4 ise px polinomken ama bak px polinom değil ya veya bununla alakalı bir bilgimiz yoksa bu yorumu yapamayız. Px polinomken yani şöyle bir ifadeyken bütün kuvvetler doğal sayıyken x yerine x üzeri 4 yazarsanız bütün kuvvetler haliyle 4'ün katı olur. Artı b çarpı x üzeri 4m. Şimdi ben buradaki açıklamadan faydalanarak soruyu pratik bir şekilde çözeceğim. Şimdi dikkat. Diyorum ki px bir polinomken px küp polinomunun bütün kuvvetleri 3'ün katı olmalı hocam. Evet bak bu 6 3'ün katı. Bu 3 3'ün katı. İşte burası x üzeri 0 3'ün katı. Ama hocam burada bir x üzeri 4'lü ifade olamaz. O halde burası kat sayısı 0 olan bir ifade olmalı. Yani a artı 2 eşittir 0'dan a eşittir eksi 2 olmalı. Diğer taraftan şuraya baktığınız zaman artık polinomumuzu biliyoruz ya biz. Şu polinomumuzu bir düzenleyelim. Px küp eşittir 2 çarpı şuradaki formatta yazmaya çalışalım. Bak bu x üzeri 6 dediğim x küpün ikinci kuvveti. Artık bu yok. Burası 0. Eksi bir tane x küp var. Eksi 2 var. Şimdi benden ne istiyor? PA'yı istiyor. Biz A'yı ne bulduk arkadaşlar? Eksi 2. Yani bize sorulan ifade P eksi 2 eşittir diyorum. Bak dikkat. Artık x küp gördüğüm yere eksi 2 yazacağım. Bak x gördüğüm yere değil. Çünkü ben şu parantez içerisinin tamamını eksi 2 olarak kabul ettim. Yani burası arkadaşlar x küp gördüğümüz yere eksi 2 yazınca sonuç gelecek anlamına geliyor. Bu durumda 2 çarpı eksi 2'nin karesi Eksi eksi 2 eksi 2. Biraz uzunca anlatıyorum ama akılda kalıcı olsun diye arkadaşlar. Eksi 2'nin karesi 4. 4 kere 2 8. Eksi ile eksinin çarpımı artı 2. Bir de eksi 2 burada var. Zaten bunlar birbirlerini götürüyor ve yanıt ne oluyor arkadaşlar? 8. Bak bu polinomun tanımından yorum yapabileceğimiz çok güzel bir soru tipi. Onun için mutlaka arkadaşlar bu açıklamayı anlamadıysan tekrar tekrar dinlemeni tavsiye ederim. Şimdi buna bağlı olarak bir soru daha seçmiştim. Bakalım o soru burada mıydı? Evet, burada arkadaşlar. Şimdi bakın bu da yine hoş bir yorum sorusu. Şimdi bana yardımcı olun, yani dikkatli dinleyin. Şimdi burada dikkat ederseniz px bir polinom demiş. Ve px'i ben x kare ile çarpmışım sevgili arkadaşlar. Ve şöyle bir ifade bulmuşum. Şimdi bak yorum o kadar tatlı olacak ki şimdi sizin de mantığınıza yatacak. Şimdi px bir polinom diyor ama hani kaçıncı dereceden olduğunu söylemiyor ama kaçıncı dereceden olursa olsun. Mesela diyelim ki ax üzeri işte 3 artı bx kare artı cx artı d diyelim. Hani biraz daha anlaşılsın diye sayılarla yazıyorum. Şimdi siz bu ifadeyi x kare ile çarptığınızda hem burayı hem de burayı x kare ile genişletmiş oluyorsunuz. Şimdi x kare ile genişletirsem bak bu çarpım ne oluyor? A çarpı x üzeri 5. Çünkü buradaki ax küple x kareyi çarpıyorsunuz. Daha sonra ne oluyor hocam? Bx üzeri 4. Daha sonra ne oluyor hocam? Cx üzeri küp. Daha sonra ne oluyor hocam? Cx üzeri 3, dx kare. Bak şimdi. Eğer bir polinomu x kareli bir ifadeyle çarparsam bunun en düşük derecesi ne olacak arkadaşlar? 2 ile başlayacak. Yani tutup da bu polinom bir sabit terimi olan ya da x'li terim barındıran bir polinom olamaz. Bu durumda x kare px'teki x'lerin kuvveti en düşük 2 olmalı. Yani şu x üzeri 1'li ifade burada bulunamaz. Bunun için bunun katsayısı ne olmalı arkadaşlar? 0. O halde ben burada a eşittir 1 diyebilirim. Peki bana neyi soruyor? A'yı soruyor. O halde yanıtımız D seçeneği. Bu da yine arkadaşlar güzel bir yorum sorusuydu. Bunu da hanenize atmanızı tavsiye ediyorum. Hemen sonraki soruya bakalım. Bunlarla alakalı neler varmış. Mesela demiş ki polinomun baş katsayısı 3. Baş katsayı neydi hocam? Baş katsayı en büyük dereceli x'li terimin önündeki sayı. Bakıyorum burada 3 var, 4 var. O halde en büyük derece bu. Demek ki polinomun derecesi bu. Bunun önündeki baş katsayı, yani şuranın tamamı bak. A artı 1 değil, eksi parantezinde a artı 1 bizim için 3. Şimdi ben burada dağıtırsam burayı eksi a eksi 1 eşittir 3. Eksi 1'i karşıya gönderdim. Eksi a eşittir 4. Buradan da a eşittir ne gelecektir? Eksi 4. Peki a'yı eksi 4 yazdık hocam. A yerine eksi 4 yazdığımızda bizim polinomumuz ne oldu? Hemen ona bakalım. Şöyle mavi bir kalemle bakalım. Px eşittir x küp. A yerine eksi 4 yazdığımızda burası 3 yaptı. Zaten baş katsayısı da 3'tü. 3x üzeri 4 artı a dediğim eksi 4'tü. Burada yerine yazarsam Eksi 8, eksi 1'den eksi 9. Yani şurayı şöyle eksi 9 diye düzeltelim. Şimdi bundan sonra Px polinomunun sabit terimini sormuş ki zaten sabit terim bakın bizim için buradaki x'siz yani değişkensiz terimdi arkadaşlar. O halde yanıtımız E seçeneği diyebiliriz. Hemen bir sonraki soruya geçelim o halde. Bakın bu örnekte Px polinomunun derecesi en fazla kaç olabilir diyor arkadaşlar. Ben şimdi bu bir polinom olduğuna göre buradaki 7 eksi n ve n eksi 2 ifadelerinin doğal sayı olduğunu biliyorum demektir. Şimdi buradaki doğal sayı olacaksa o halde n dediğim değerleri şöyle tercih etmeliyim. Bir de bana polinomun derecesini en fazla kaç olabilir diyor ya. Buradaki 7 eksi n'de n'nin en küçük değerini almasını istiyorum. Eğer n yerine 0 yazarsam ki bu imkansız, neden? Çünkü n yerine 0 yazdığımda buradaki x'in kuvveti bizim için negatif oluyor arkadaşlar. N yerine alabileceğim en küçük değeri o halde buraya bakarak belirlemeliyim. N eksi 2 doğal sayı olması için n'nin alabileceği en küçük değer 2 olmalı. Yani n diye bahsettiğim değer aslında 2 ya da 2'den büyük olmalı. Bu durumda n'nin en küçük değerini buradaki ifadeden 2 olarak alırsak bu durumda x üzeri 5'li bir terim buluruz ki bu da arkadaşlar bizim derecemiz olur ve yanıtımız D seçeneği olur diyoruz. Hemen şimdi bir sonraki soruya bakalım. Bir sonraki soruda yine bunun biraz daha gelişmişi. Ne demiş bize? İfadesi bir polinom olduğuna göre n doğal sayısının alabileceği değerler toplamı. Şimdi burada bakın dikkat ederseniz buradaki üsler n'ye bağlı olarak bu bir polinom olduğuna göre doğal sayı olmalı. Şimdi doğal sayı olmalı. O zaman biraz mercek altına alalım onları. Şimdi bak n artı 12 bölü n'yi ben şöyle yazıyorum. Yani paydayı ayırdım. Bu da n bölü n dediğim ifademiz bizim için 1. Burası da 12 bölü n oldu mu? Oldu hocam. Bu şimdi ne olacaktı? Doğal sayı. Buranın doğal sayı olması için buradaki n'nin mecburen 12'nin tam bölenleri olması lazım. Neler onlar hocam? 1 var, 2 var, 3 var değil mi? 4 var. Sonra 6 var. Sonra cımada ne var efendim? 12. Ancak dikkat hocam, burası da doğal sayı olmalı. Yani 5 eksi n elemanıdır doğal sayı olmalı. 5 eksi n yazalım oraya. Elemanıdır doğal sayı olmalı. Haliyle n'nin alabileceği en büyük değer burada 5. Hatta biz şöyle yazabiliriz. 5 eksi n büyük eşittir 0 olmalı. Eksi n'yi karşıya götürürsünüz. 5 büyük eşittir n. N küçük eşittir 5. Yani n'nin alabileceği en büyük değer 5. 5 ya da 5'ten küçük değerler olabilirmiş. Bu iki bilgiyi, yani şuradaki bilgiyle şuradaki bilgiyi aynı anda sağlayan değerlerimiz neler arkadaşlar? Hemen onları işaretleyelim. 1 var hocam. 5'ten küçük n değeri 2 var. 3 var. 4 var. İşte bize bunların toplamını sormuş arkadaşlar. 4, 3 daha 7, 2 daha 9, 1 daha 10 bizim için doğru yanıt olacak ve cevabımız C seçeneği olacak sevgili gençler. Şimdi buradaki giriş videosu bu kadardı. Burada tekrar edelim neyi öğrendik? Polinomların ne olduğunu öğrendik. İşte derecesini öğrendik. Baş katsayısını öğrendik. Sabit terimini öğrendik arkadaşlar. Katsayılarını öğrendik. Bununla ilgili uygulamaları yaptık. Şimdi siz lütfen bu videonun sonuna testinizdeki soruları güzelce çözün ve video çözümlerde ben yine yanınızda olacağım. Çözemediğiniz sorunun hemen değil de bir iki kere uğraştıktan sonra mutlaka video çözümüne bakın. Video çözümüne baktıktan sonra da videoyu kapatıp tekrar siz çözün. Ancak bu şekilde gelişim sağlarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili gençler.